Hayır.
Umut'un.
Yok mu?
Yok.
Allah belanı.
Beyler yardım
Ben de fare var
Bütün tabak...
çantasına sürünüyorum.
sanıyorum.
Yardım çantasına sürünüyorum. Gelin beni kaldırın. Tuval-
Tamam sen sürün oraya
Evet.
tuvaletteyim ben.
doğru.
Bir tane de şarjör var yanımda.
Tamam şarjöre gerek yok artık ya. Fare bulup bizim orayı açmamız lazım. Seni kaldıracağım şimdi ben.
Kaldırın siz beni.
Kal- sana doğru geliyorum.
Tamam, tuvalette saklanıyorum ben. Yaratık çıldırdı.
Amına koyayım bana geliyor.
Fethi koş, Fethi koş.
Yıldırım çarpıyor. Yıldırım yıldırım bir şeyler çarpıyor yaratığa.
Fethi koş, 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 koş.
Bekle.
Umut'un kuş bile hirik hirik diye bağırıyor arkadan.
Hı.
elli dakika olmuş lan. Çok hızlı geçti zaman.
Şimdi birader. Bu yukarıya çıkış neredeydi ben? Bunu amına koyayım korktum.
Kanka cam kırık. Tam karşısında cam var. Bak çıktım tuvaletten. Görmüyor musun beni? Aa bak ben gördüm ışığı. Yukarı gel.
Fare kesin yukarıda ya.
Tamam. Tamam geldim geldim. Onunu sikerim.
Koş.
Bende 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 bende. Piç bana geliyor bana geliyor bana geliyor.
Koş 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 koş. Yakalanacak gibi olursam.